Merhaba arkadaşlar, bugün Premiere Pro'da bir videoda objenin, nesnenin rengi nasıl değiştiriliyor ona bakacağız. Evet arkadaşlar, bir objenin, nesnenin rengini nasıl değiştiririz ona bakacağız dedik. Fazla vakit kaybetmek istemiyorum burada. Premiere Pro ekranına şöyle bir geçelim ve oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, burada bir videom var. İzleyelim istiyorum. Şöyle bir ablamız var. Yüklü bir eşyası var. Evine doğru herhalde gidiyor, böyle ekmek, domates vesaire var e, poşetinde. Biz istiyoruz ki ne yapacağız? Bu videodaki sarı objeleri, çantasını ve şapkasını rengini değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Onu göstereceğim. After Effects derslerinde de aslında buna benzer bir video çekmiştim. Yukarıya bir yere bir kart bırakırım. Onu da izlemek isteyen varsa gidip izleyebilir. Şimdi arkadaşlar buradaki mevzu çok basit bir efekt atarak bunu çözüyoruz. Burada iki yöntemden bahsedeceğim. En basit yöntemleri ama bir ekstra yöntemi daha var. Üçüncü bir yol. Onu da göstereceğim ama o çok profesyonel. Yani artık böyle e, şa-, gölgelerin arasında o renk olsun mu olmasın falan çok detaylı bir şey. Onun ucundan şöyle bir göstereceğim ama benim tavsiye ettiğim ilk göstereceğim ilk iki yöntem. Onlar her zaman iş görüyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Efekt panelime geliyorum ve buradan Change to Color efektine videoma atıyorum. Şimdi ne oldu? Change to Color efekti geldi. Burada from to, yani hangi renkten hangi renge gideyim diyor. Yani burada değiştirmemizi istediğimiz renk hangisi ise şu from karşısındaki damlalığa tıklayıp şuradaki sarılardan herhangi bir yere tıklamak olur. Şuraya tıkladım. Bakın otomatik olarak kırmızı rengi zaten bana getirdi. To'ya bastığım zaman örneğin sarı yeşil yapalım. Bakın yeşil bir çanta oldu. Çok cartladı. Bence kırmızı iyi. Kırmızıya tekrar dönelim. Evet, şöyle bir renk. Tamam, bu renk benim için iyi. Hatta biraz daha kırmızıya çekeceğim. Şöyle. Evet, bu kırmızı renk iyi. Sarıdan kırmızıya bir geçişli bir şey yapacağız şimdi yapacağız. Nasıl yapacağız? Burada bakın yukarıda dikkat ettiğiniz gibi burada istenmeyen kırmızılar oluştu. Çünkü orada da sarılar vardı. Bakın efekti kapattığımda aslında sarı çanta ve sarı e, şapkanın yerine şurada sarı pencerelerin orada artık gölgeleri vesaire güneşin vurmasından da kaynaklanır. Orada sarı tonları var. Onları da aldı haliyle. Ben onların olmasını istemiyorum. Peki ne yapacağım böyle bir durumda? Videoyu izlediğimde bakın onlar da artık kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Şöyle videonun en başına gelin ve burada şu kalem aracına bir tıklayalım. Bir maskeleme yapacağız. Kızı etrafından şöyle bir maskeleyeceğiz. Oraların çok olmasını istemiyorum çünkü. Şöyle geldim ve Şöyle bir maskeleme işlemi gerçekleştiriyorum. Bakın ne oldu şimdi arkadaşlar? Artık izleyelim videoyu. O kırmızılık oldu ama bir hata oldu değil mi? Ne oldu? Aslında ilk başta güzel gidiyordu. Sonra ee, bir saçmaladı, sarıya doğru döndü. Niye? Çünkü aslında ilk karede biz maske attık videomuza. Şöyle maskeye tıklayayım. Burada bir maskemiz var ama bu maske kızı takip etmiyor. Kız haliyle kadrajda yer değiştirdiği zaman maskemiz bozuluyor. Biz ne yapacağız? Maskeyi kıza tracklememiz lazım. Yani maskenin de kızı takip etmesi lazım. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da şöyle yapıyoruz. En başa gelelim tekrardan. Yani maskemin doğru olduğu noktaya geldim. Şimdi burada mask path'in yanında şurada bir ikon var. Play. Track select mask forward. Yani bundan sonraki için e, maskemizi kıza takip ettireceğiz. Buraya bir kere tıklayalım ve bir analiz ediyor şu an. Kızın neler yaptığını ve maskeyi ona göre takip ettirecek arkadaş bize. Evet, geldi şu an videomuz. Şimdi izleyelim bakalım neler olmuş. Bakın az önce yaşadığımız o e, saçmalık olmadı. Neden olmadı? Çünkü mask path'ine şöyle gidelim. Bakın gittiğimde sürekli olarak kızı takip eden bir maskemiz oluyor. Bu şekilde videolardaki objenin rengini değiştirebiliyoruz. En basit, en kolay yöntem bu. Change to Color efekti. Bir yol daha var. Onu da göstereyim. Bilgiden zarar gelmez. Şimdi ben bu Change to Color efektini sildim. Buraya efekt paneline Lumetri Color yazacağım. Renk, e, Color Correction'da, renk ayarlarında en çok kullanılan efekt bu. Color, e, Lumetri Color. Burada arkadaşlar şimdi şöyle şuraya geliyoruz. Curves kısmına geldik. Burada Hue Set Hue Hue, yani renkten renge demek oluyor arkadaşlar. Bu bizim için burası önemli. Burayı ben gelip şu damlalık aracından tutup şöyle sarıyı seçiyorum. Otomatikman bakın burada bir böyle noktalar bana belirdi. Burası sarı nokta. Videodaki sarı noktam. Ben şimdi bunu aşağı yukarı oynarsam oradaki renk tonlarını renkten renge, hue to hue'ye değiştirmiş olacak yani. Bakın şöyle bastım. Bakın yukarıya doğru çıkıyorum. Çantanın rengi kırılmaya başladı. Pembeleşti. Giderek maviye dönüyor vesaire. Pembe güzel. Hoşuma gitti pembe. Bu kalsın. Şimdi ama ufak böyle hatalar var burada. Biraz böyle kırçıllar kaldı. Hatta şöyle biraz daha yaklaşalım. Şuralarda gördüyseniz. Onu da şuralara nokta ekleyerek arkadaşlar bakın şöyle daha tatlı, daha doğru bir renge getirebilirsiniz. Evet, bence tatlı oldu, güzel oldu. Şimdi bir izleyelim.
Bakın gayet güzel ama yine aynı o sorunu yaşıyorum. Ha, bunda da farklı bir senaryo olsun. Ne olsun? Sadece kızın çantasını pembe yapalım, şapkası sarı kalsın. Böyle bir senaryoda ne yaparız peki? Aynı mantıkla aslında ilerleyeceğiz. Tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yine bir mask atacağım buraya ve burada kızın çantasına şöyle yoğunlaşıyorum. Evet. Şimdi izleyin. Bakın pembe oldu. Yine aynı sorun oldu. Ne yapıyorduk? Gidiyoruz arkadaşlar buradan mask path'ine. Şuradan analiz etmesini istiyorum. Kızın çantasını maskemiz takip edecek. Evet. Şimdi izleyelim. Bakın çantası pembe oldu. Ee, sarı şapkasıyla ilerliyor arkadaş. İki yöntem de iş görür. Güzeldir. Ee, bir tane de daha profesyonellerin kullandığı bir efekt var. Onu da bir ufak göstereceğim. De, üzerine değinmeyeceğim ama yani onu da bilin istiyorum açıkçası. Yine lumetri color. Aynı efekti atıyorum. Attık. Burada az önce Curves'tan girmiştik. Bu sefer H S L Secondary. Burası aslında arkadaşlar sizin daha detaylı işte e, shadow'u, işte e, highlight kısımlarını falan daha böyle e, giriftli, girizgah, yani daha derine e, şeyler yapmak istiyorsanız, mesela sarının tonunu şurada beğenmediğiniz atıyorum. Tak orayı böyle biraz daha koyu yapayım falan gibi şeylerde filmcilerin kullandığı şey bunlar. Onlar yapıyor. Ne yapıyorlar? Set to color'a geliyorlar. Buradan bir damlalık alıyorlar. Daha sonra burada otomatik değerleri çıkıyor. Bunlar işte tolerans değerleri. Bunlarla oynuyorlar. Şuradan mask'inden ayarlıyorlar. Color gray, white to black. Burada burayı tamamen bembeyaza getiriyorlar. Bazı yerleri düşürüyorlar vesaire falan. Ben çok tavsiye etmiyorum. Bu kadar detaylı şeyler yapmıyoruz. Ha, eğer yorumlar kısmında ya şu H S L Color'ı da gösterirsen detaylarını seviniriz derse, e, seviniriz derseniz onu da e, çekmiş oluruz. E, güzel oldu, keyifli oldu. E, umarım e, keyif almışsınızdır. Soru, görüş, öneriler varsa da lütfen bir sonraki derste görüşeceğiz. Yorumlarda belirtirseniz size en kısa zamanda geri döneceğimi biliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.
After Effects ileri düzey eğitim <laughs>
Ayrıca müteşekkir olurum. Müteşekkir olurum.
Kanalıma da abone olun ha. Lütfen. Hoşçakalın.